Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugünkü video içeriğim preposition'la ilgili olacak. Gramer'in önemli bir konusu. Aynı zamanda Y D T, Y D S ve YÖKDİL sınavlarında oldukça sık karşımıza çıkan bir e, konu. Bazen prep diyoruz buna kısaltarak. E, edatlar aslında Türkçedeki gramerdeki karşılığı edatlar. Bunları nasıl çözebiliriz? Bunlar üzerine birkaç öneri vereceğim. Örnek preplerden bahsedeceğim. Bazı ipuçları ve tüyolardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bu videonun içeriği bu olacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. O zaman hız kesmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle kelime dağarcığınızın çok iyi olması gerekiyor. Şimdi prep soruları özellikle Y D T, Y D S ve YÖKDİL'de çıkan preplerden bahsediyorum. Ee, İlkokul, ortaokul düzeyindekilerden bahsetmiyorum ya da lisede gördüğünüz, ama bir dil e, öğrencisiyseniz veya hazırlık okuyorsanız, İngilizce ile ilgili bir bölüm yazacaksanız mutlaka kelime dağarcığı ile birlikte bu prepleri öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü bağlam her şeydir arkadaşlar. Bağlam içerisinde bir kelimeyi öğrenirsek, kelimeyi içselleştirirsek, kelime ezberlemek açısından, hafızada kalıcılığı açısından çok daha bize yardımcı olacaktır arkadaşlar. Örneğimize baktığımızda I liked English through reading and writing. Şimdi İngilizceyi sevmiş bu kişi ne aracılığıyla, ne yaparak? Reading and writing aracılığıyla, okuyarak ve yazarak. Bakın bunların aracılığıyla sevmiş. Şimdi through kelimesi burada bakın ne yapabilir? Yani ne aracılığıyla bir çıkarım yapmamız gerekiyor. Bir anlam tahmini yapmamız gerekiyor. Öyle durduk yere işte through aracılığıyla deyip ezberlememek gerekiyor. Mutlaka bağlam içerisinde görmek gerekiyor. Bunun için de bol bol kelime çalışması yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Kelime dağarcığınızı olabildiğince genişletin. Kelimenin ucu bucağı yok. O yüzden kelime bilginiz ne kadar yüksek olursa gramerde de o kadar doğru yaparsınız. Reading bölümlerinde de, skills bölümlerinde de arkadaşlar. Evet. Çeviri yeteneği. Evet, önemli bir yetenek. Şimdi çeviri yapmak arkadaşlar öyle çok kolaymış gibi görünen fakat gerçekten çok daha farklı bir yetenek ve meziyet isteyen bir alan. Çeviri yaparken sadece Türkçe düşünmemek, İngilizcenin de kültürel bağlamlarını düşünmek önemli. Çeviri yapmak demek işte bir cümleyi direkt alıp Türkçeden İngilizce ya da İngilizceden Türkçe'ye değil, oradaki anlamların ne demek istediğini, ne anlama geldiğini, hangi kontekste, hangi bağlamda kullanıldığını e, bilmek önemli. E, o açıdan çeviriyi herkes yapamaz. Tabii ki bu Y D S'de, Y D T'de biraz daha tonoton çeviri, yani birebir e, çeviriler daha sık karşımıza çıkıyor. Fakat normalde yaptığımızda çok daha üst düzey bilgi gerektiren, üst düzey kullanım gerektiren, dil bilgisi kullanımı gerektiren bir alan aslında. Şimdi burada örnek olması açısından I liked English, blah blah, reading and writing. Şimdi burada within, on, through, from, under. Şimdi işte arkadaşlar bu konu, bu cümlede çeviri yapmamız gerekiyor. İngilizceyi sevdim, yazmak, yazmak ve okumak. Şimdi yazmak ve okumak içinde within. Within'i biz bir süre belirtirken, bir zaman belirtirken genellikle kullanıyoruz. O yüzden bu burada olmayacak mesela. Bunun kullanım alanını bilmeniz gerekiyor. Kullanım yerlerini bilmeniz gerekiyor. O yüzden within'i sadece içinde diye ezberlemeyin. Zamansal yapılarda, belli süreli eylem gerektiren yapılarda kullanıldığını bilerek çalışalım. On üstünde, herhangi bir üstünde, tabi burada üstünde yani fiziki anlamda bir temastan bahsetmiyoruz. İşte e, kitap masanın üstünde der de kullanılıyor tabii ki on ama aynı zamanda işte bir konu üstünde, bir durum üstünde gibi çeşitli kullanım alanları oluyor. O yüzden bunların kullanımlarını görmek size çok büyük katkılar sunacak. Through ne demiştik? Aracılığıyla, vasıtasıyla anlamında. From, den, dan anlamına geliyor. Aynı zamanda çeşitli kullanım alanları da var. Ee, under'da neydi? Altında, okuma ve yazma altında sevdim gibi bir saçmalık olamaz. O yüzden bir bağlam içinde öğrenirseniz, kullanım alanlarını öğrenirseniz çok daha iyi olur arkadaşlar. Evet, bazı özel kalıpların öğrenilmesi preplerde çok işimize yarar. Ee, mesela Beyond Dreams, işte hayallerin ötesinde, hayallerimin ötesinde. At stake, tehlikede anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Bu tarzda yapıların e, kullanım alanlarını bilirsek çok daha iyi olur arkadaşlar. Burada at stake mesela işte bir şeyin, bir durumun tehlike altında, tehlikede olması durumunda kullanıyoruz. Along the way, işte yol boyunca gibi. Bu tarz özel bazı kalıplar vardır arkadaşlar. Bunları da öğrenmeniz gerekiyor ki sınavlarda, cloze testlerde ya da direkt prep sorularında e, herhangi bir zorluk çekmeyin. Evet, ezbere dayalı çalışmamak gerekiyor arkadaşlar. Ezbere dayalı çalışma demiştim burada. Çünkü in içinde ama within de içinde.
In bir şeyin içinde olması ama within genellikle zamansal süre olarak belirtirken kullanıyoruz. On üstünde, on kelimesi. Peki upon kelimesi. Bu da üzerine, üzerinde anlamında kullanabiliyoruz. Ee, o yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. With ile demek normalde biliyorsunuz. By da ile veya tarafından olarak bazı cümlelerde kullanılabiliyor. Çoklu düşünme, çok yönlü düşünme, çok yönlü çalışma, bağlam içerisinde öğrenme. Eğer bir dil öğrencisiyseniz bunları mutlaka kapsamanız, çerçeve içine almanız ve içselleştirmeniz gerekiyor. O yüzden bu tarz durumlara önem gösterelim arkadaşlar. Ezbere dayalı çalışmıyoruz. Bir bağlam içerisinde kullanım alanları ile birlikte mutlaka kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, bol bol reading çözme, bol bol reading çözüyoruz. Bol bol reading çalışmaları yapıyoruz arkadaşlar. Readinglerde e, önemli yapıları karşımıza çıkarabiliyor arkadaşlar. Örneğin burada in the nineteenth century demiş arkadaşlar. In the nineteenth century, many scientists focused on astronomy. Evet, on dokuzuncu yüzyılda birçok bilim insanı astronomiye odaklandı. Bakın burada on dokuzuncu yüzyılı belirtmek amacıyla zamanı belirttiğimiz için on dokuzuncu yüzyılın içinde e, de da anlamında burada in kullandık arkadaşlar. Due to nedeniyle anlamına geliyor. The flight was cancelled due to the heavy fog. Uçuş yoğun sis nedeniyle ne oldu? İptal edildi. Burada da nedeniyle anlamında. Throughout, evet en çok kullanılan zaten throughout history, tarih boyunca. People have searched for cures for diseases. İnsanlar tarih boyunca hastalıklara çare aramışlardır. Yani throughout history çok kalıp şeklinde e, cloze testlerde çok sık karşımıza çıkar arkadaşlar. Eminim ki siz de deneme çözerken karşınıza oldukça çıkıyordur. According to According to recent research, global warming is accelerating. Son araştırmalara göre küresel ısınma hızlanıyor. Evet, e göre anlamında according to'yu kullanabiliyoruz. Bakın bunların hepsi readinglerden alınmış cümleler. O yüzden e, bu kalıpları reading içinde görürsek hatırlamamız çok daha kolaylaşır. In terms of, this policy is successful in terms of economic growth. Bu politika ekonomik büyüme açısından başarılıdır. In terms of.
In terms of privacy, mesela mahremiyet açısından çok fazla çıkan bir kalıptır. Yani bu kalıp şeklinde ezberlersek ve içselleştirirsek kesinlikle çok daha az yanlış yaparız arkadaşlar. Evet, şimdi öncelikle başlangıç preplerine bakacağız arkadaşlar. Başlangıç preplerimiz var. Bu daha çok A bir A iki düzeyini ilgilendiren bazı kalıplar. At home, hepinizin bildiği gibi I'm at home now. Şu anda evdeyim. Evi belirtirken, evde olduğumuzu belirtirken at kullanıyoruz. At night, bazı zaman, günün zamanlarında biliyorsunuz. Mesela she works at night. O geceleri çalışır. Burada at night, in night diyemeyiz mesela. Ya da on night diyemeyiz burada. At bir kalıp. In the morning, in the afternoon, in the evening gibi zamanın, günün bölümlerinde de kullanıyoruz. Bunları zaten biliyorsunuz. In the city, bir şehirde, şehrin içinde yaşadığımızı, içinde olduğumuzu belirtirseniz they live in the city mesela. On the table, burada fiziksel bir temas var. Üzerinde. Bunlar zaten place of prepositions. Bunları zaten biliyorsunuz. Daha A bir A iki düzeyinde. On Monday, işte günler, günlerle kullanırken on'la kullanıyoruz. To school, goes to school. Bunu A bir A iki düzeyinde yine öğrenilen bir yapı. Into the room. She went into the room. O odaya girdi. Mesela odanın içine, içine derken bakın odaya. Burada e, go in, went to the room, went into the room. Odanın içine girdiğimizi belirtirken into kullanıyoruz arkadaşlar. Siz eğer daha üst düzey sınavlara hazırlanıyorsanız bu bölümü geçebilirsiniz. Zaten altta bölümler arası geçiş var. Oraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar. By car, evet. İle. Bakın burada we traveled by car. Biz arabayla seyahat ettik. Burada bir yolculuk yaptığımız bir aracı ile belirtirken kullandık. By chance, bu çok çıkabiliyor. Bunu iyi bilelim. Üst düzeylerde de çıkabiliyor. I met him by chance. Onunla tesadüfen karşılaştım. Burada coincidentally arkadaşlar. Coincidence, coincidentally bazen çıkabiliyor. Tesadüfi olarak, şans eseri anlamında. With my friends. I'm here with my friends. Burada arkadaşlarımla. For two days. I stayed there for two days. Orada iki gün kaldım. Of importance. This issue is of importance. Burada important da diyebiliriz ama of importance ile ilgili başlangıç prepini kullanabiliriz. Bu konu önemlidir derken.
From Turkey, from Türkiye aynı zaten. Evet, o Türkiye'dendir şeklinde bir şehirden, bir ülkeden olduğumuzu söylerken bunu kullanabiliyoruz. Evet, orta seviye prepler arkadaşlar. Over time. Over time önemli bir yapı, zamanla anlamına gelir. Things changed over time. Zamanla işler ne yaptı arkadaşlar? Değişti. Over the bridge. Bazen üzerinde anlamında da oluyor. He walked over the bridge. O köprünün üzerinden yürüdü. Bakın köprünün üstünde yürüdüğünü burada söylüyoruz. Under pressure. He worked under pressure. O baskı altında çalıştı. Zaten Türkçe'de de kullanıyoruz baskı altında. Bakın böyle Türkçe'de de bağdaştırırsanız bazen bilgilerinizi çok daha anlamlı hale gelir. Between two people, this is between you and me. İki kişiden bahsederken ya da iki şeyin arasında derken between kullanıyoruz. Among'dan farkı zaten bu. Among friends, I felt safe among friends. Kendimi arkadaşlar arasında güvende hissettim. Evet, burada birden çok arkadaşı olduğunu görüyoruz. Between'den farkı. During the war, many died during the war. Birçok insan savaş sırasında öldü. During ve burada throughout farkını da şu şekilde özetleyebiliriz. During biraz daha nispeten daha belirli, daha özel, spesifik bir zamanı belirtirken throughout genellikle daha geniş kapsamlı bir şeyi belirtirken kullandığımız, ikisi de boyunca anlamına geliyor. Anlamsal açıdan bir farklılık yok arkadaşlar. Since two thousand ten, I have lived here since two thousand ten. Burada iki bin ondan beri yaşıyorum. Zaten bu present perfect tense yapısına ait bir kalıp bildiğiniz gibi. Until tomorrow, wait until tomorrow. Yarına kadar bekle. Bakın until blah blah. E kadar anlamında kullanıyoruz. Through the forest, we walked through the forest. Biz ormanın orman içinden yürüdük. Across the street, he ran across the street. O caddenin karşısına ne yaptı? Koştu. Bakın across the street bir kalıp. Along the road, along the way. They walked along the road ya da along the way. Onlar yol boyunca yürüdüler. Around the park, children played around the park. Çocuklar parkın etrafında oynadılar, oynadı. Behind the house, this is a garden, there is a garden behind the house. Evin arkasında bir bahçe vardı. Var. Behind zaten preposition of place'te bunları hatırlıyorsunuz. dokuz, on, on birinci sınıfta gördünüz arkadaşlar. Beside me, he sat beside me. O yanımda oturdu. Yanıma oturdu anlamında derken beside kullanabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, bir tık daha zor seviye preplere bakalım arkadaşlar. Towards the city. We drove towards the city. Biz şehre doğru ne yaptık arkadaşlar? Sürdük, yol aldık. Upon arrival to the city. Bu çok çıkıyor arkadaşlar. Bir denemede karşılaştım. Hatta bunu da iyi bilelim. Call me upon arrival. Varışta beni ara, varınca beni ara anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. Önemli, bilelim. Within a week. Bakın within demiştik. Bir zaman süresi, süreyi belirtiyor. Zaman zarfını belirtiyor. I will finish it within, within a week. Bunu bir hafta içinde bitireceğim. Without sugar. I drink tea without sugar. Çayı şekersiz içerim. Sız siz anlamında ya da dışında, hariç anlamında kullanabiliyoruz. Beyond the mountains. There is a village beyond the mountains. Dağların ötesinde bir köy var. Bakın ötesinde. Bunu beyond dreams, hayallerimin ötesinde şeklinde de kullanabilirim ama böyle yer belirtirken de kullanabilirim. Throughout history çok kullanılır. It happened many times throughout history. Bu tarih boyunca birçok kez oldu. Bakın daha genel bir yapıyı belirtiyor burada boyunca anlamında. Despite the rain, we played despite the rain. Yağmura rağmen oynadık. Yağmur yağmasına rağmen oynadık. Because of the storm. The flight was cancelled because of the storm. Burada uçuş fırtına yüzünden iptal edildi. Because of yapısını zaten biliyorsunuz. Thanks to technology. We succeeded thanks to technology. Teknoloji sayesinde başardık, başarılı olduk. Thanks to çok çıkar. According to the report, according to the report, it's true. Rapora göre bu doğrudur. Regarding this issue, he spoke with regarding this issue. Bu konu hakkında konuştu. Evet, bu konuyla alakalı, bu konuya ait konuştu. Via email, I sent it via email. Bunu e-posta yoluyla, e-posta yoluyla gönderdim. Unlike his brother, he's tall unlike his brother. Bir şeyin aksini, zıttını söylerken kullanabiliyoruz. O uzun, kardeşinin aksine, demek ki kardeşi kısaymış. Except for me. Everyone went except for me. Herkes gitti, ben hariç. Evet, bakın burada except for nokta nokta hariç anlamında. But, but for your help. I couldn't do it but for your help. Bakın bu önemli bir yapı. İngilizce İngilizce çevirilerde de çıkabilir. O yüzden iyi bilelim. Senin yardımın olmasa bunu yapamazdım şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Evet, bir tık seviye artık arttı. Akademik seviye preplerde arkadaşlar. Prior to the meeting, he left prior to the meeting. O toplantıdan önce ayrıldı. Prior to önce, öncesinde, öncesine ait anlamında kullanabiliyoruz. Subsequent to the war, subsequent to the war, peace came. Savaştan sonra barış geldi. Bakın subsequent to.
Bazen çok sınavlarda sıkça karşımıza çıkabilir arkadaşlar. İyi bilelim. Evet, in accordance with the law, it was done in accordance with the law. Evet, bu kanuna uygun olarak yapıldı. In accordance with çok çıkıyor. Y D S'de çok çıkıyor özellikle. Ö S Y M son zamanlarda, son yıllarda çok sık şıklara bu hmm, prep'i koyuyor arkadaşlar. By means of technology, we solved it by means of technology. Bunu teknoloji aracılığıyla çözdük. By means of transportation bazen ulaşım aracı anlamında da çıkabiliyor. Onu da not alırsanız iyi olur arkadaşlar. In terms of cost, in terms of cost, it's cheap. Maliyet açısından bu ucuzdur. With regard to edu- education, he wrote a book with regard to education. O eğitimle ilgili bir kitap yazdı. With regard to alakalı, hakkında gibi düşünebiliriz. In contrast to expectations, bu da bir kalıp. Bakın bunu iyi öğrenelim. The result was in contrast to expectations. Sonuç beklentilerin aksine oldu. Beklentilerin tam tersi oldu. In favor of change, they voted in favor of change. Değişim lehine oy verdiler. In favor of lehine, yararına anlamında. Regardless of the risk, he acted regardless of the risk. O riske bakmaksızın davrandı. Evet arkadaşlar, ben burada bakın basitten başlayarak orta düzeyde, zor düzeyde ve akademik seviyede preplerden bahsettim. Tabii bunlar bütün prepleri kapsamıyor. Ben size genel hatlarıyla yol göstermek amacıyla bu örnekleri verdim. Siz bunları bir gramer kitabından ya da bir çalışma kitabından mutlaka çalışmalısınız. En iyi öğretmen aslında sizsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Siz kendinizi çok iyi tanıyorsunuz. Nasıl çalışacağınızı, nasıl başarılı olacağınızı sizden başkası kimse bilmiyor arkadaşlar. O yüzden siz kendinizi bildiğiniz için en iyi öğretmeniniz aslında kendinizsiniz. Buna dikkat edin. Prep konusunda çok endişeniz olmasın. Çok zormuş gibi görünür. Detay gibi görünür. Fakat bir süre sonra mantığını oturttuğunuzda, kelime bilginiz arttığında ve context bağlam içinde kelimeleri, prepleri öğrendiğinizde conjunction'larla birlikte çok daha sağlam bir temeliniz oluşacaktır ve hatalarınız azalacaktır arkadaşlar. Evet, hepinize başarılar dilerim.